Çayda aslında bir kanun şart. Yani en azından yirmi sene evvel neyse çay, bugün de aynı konuyu konuşuyoruz. Hiçbir yer adım atılmamış. Ne siyasi olsun, ne sivil toplum olsun, ne ziraat odası.
Üretici yıllardır çay kanunu beklentisi içinde. Ancak çay kanununda taban fiyatın Ulusal Çay Konseyi tarafından belirlenmek istenmesine karşı çıkıyorlar.
Bütün Çaykur araştırmaları yaparak fiyatını tespit edip bakanlığa bildirirdi. Biz bunun böyle kalmasını istiyoruz. Ne yapmışlar o kanun teklifinde? İşte Ulusal Çay Konseyi kendi fiyatı belirlesin, kendi çay alsın.
Üreticilerin en büyük sıkıntılarından biri de açıklanan fiyatın altına çay satıyor olmaları. Rize Ziraat Odası Başkanı Nevzat Paliç, çiftçinin zarar etmemesi gerektiğini söyledi.
E taban fiyat Çaykur açıklıyor, misal devlet açıklıyor. Çaykur hep o fiyattan çay alıyor. Fakat özel sektör ne yapıyor? İşine geldiği zaman aşağıda, hem de farklı bir şekilde aşağıda. İşine geldiği zaman yukarıda da alıyor.
Kota sıkıntı olunca özel sektör açıklanan fiyatın altına alım yapıyor. Üretici zarar ediyor.
Taban fiyatı, devletin açıkladığı taban fiyatının altında e, hiçbir özel sektör, hiçbir sanayici, işletmeci çay alımı yapıl, e, yapmaması lazım.
Çay kanunundan beklenti üreticinin korunması.
Çay kanunu e, tamamıyla üreticiyi koruyan bir çay kanunu çıkmasını istiyoruz. Ama oysaki yapılan çalışmalarda üreticiyi değil de sanayiciyi koruyan bir çay kanunu yapılmaya çalışılıyor burada.
Çayda serbest piyasa. Önce bu serbest piyasa bahseden topraktan kalkması gerek. Milletin hakkını millete vereceksin ki milletin iktidarı olasın.
Çay Üreticileri Dayanışma Derneği Başkanı Mustafa Mavi de Çaykur'a seslendi.
Ve burada özellikle taban fiyatın belirlenmesinde devletin ve siyasetin içinde olması gerekiyor. Çaykur'un üreticiye kota uygulamamasını biz öneriyoruz.
Vatan Partisi Rize İl Başkanı Salih Öksüz önemli maddeleri sıraladı, kanunun üreticilerin lehine çıkmasını talep etti.
En önemli konu taban fiyat. Çaykur'un e, gübre alımı satımı kesinlikle e, başka bir yere bırakılmaması lazım. Çaykur'a devredilmesi gerekiyor. Çay fiyatının ve belirlenmesi kesinlikle devletimizin elinde olması gerekiyor.